Sevgili dostlar, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre İlhan. Bugün sizlerle birlikte yeni bir ürün incelemesiyle karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi fındık bahçemizdeyiz. Fındık bahçemizde olduğumuza göre fındıkla alakalı bir inceleme yapacağız. Belki sezonu değil, normalde Kasım aylarında, Ekim aylarında böyle bir inceleme yapmış olsaydım daha çok izlenebilirdi. Biz <laughs> Şubat'ı tercih ettik. Neden? <laughs> Şubat ayında alabildik. Aslında kendime almadım. Ee, komşum Özcan abi benden rica etti. Bir budama makası istedi ve ben de beğendiğim bir budama makasını ona aldım. Ve benim daha önceden almış olduğum, izleyenleriniz vardır muhakkak. Haktaş'ın hangi modeliydi hemen söyleyelim. Haktaş'ın H K T seksen altı sıfır sekiz modelini almıştım arkadaşlar. Özcan abi ise ne aldık? Özcan abiye aldığımız model ise yine Haktaş'ın bu yirmi bir volt dört amperlik iki tane devasa aküsü olan H K T beş yüz on sekiz modelini aldık. Bunu almamdaki sebep e, belki şöyle söyleyeyim. Bu geçen sene çıkmış olsaydı belki ben de bunu tercih edebilirdim. Ama bu sene çıktı. Ben bir önceki modelini aldım. Ama şöyle bir mukayese yaptım. Aralarında fark var mı diye. Fark var ama e, şöyle söyleyeyim. Yani şimdi birazdan anlatacağım. Göstererek anlatırım, daha sağlıklı olur. Şimdi kutularımızı açalım. Aralarındaki farkı görerek yapsak daha iyi olacak. Bakın şöyle Haktaş'ın yeni çıkartmış olduğu, hani bu sezona özel çıkartmış olduğu modeli şöyle gösterelim. Evet, umarım gözüküyordur. Burada anahtarlar, yağlar, gresler var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi iki tane dört amperlik aküsü mevcut. yirmi bir volt kuvvetli bir akü ve güce sahip. Görmüş olduğunuz gibi. Ve, e, çift şarjlı. Şu an benim kullandığımla aynı şarj makinesi. Ve görmüş olduğunuz gibi devasa bir makas. kırk milim kesebiliyor arkadaşlar. Şimdi diğer modeli de çıkartayım. Ee, bu şekilde incelersek daha iyi olacak. Neden diyecek olursanız, çünkü aradaki farkı görmeniz gerekiyor. Neden o, neden bu? Bu da dört amperlik akü. Bu da dört amperlik akü. Arada gerçekten fark var. Ama farkın sebebi voltajdan yirmi bir volt on altı nokta sekiz volt. Bu da güce tekabül ediyor. Ve, e, görmüş olduğunuz gibi aküsü aslında ağırlık olarak baktığım zaman çok fark yok ama böyle ebat olarak farklılık var.
Ya bunlar da şöyle söyleyeyim. Keşke yani şu aküleri bu, e, bittiği zaman içinde piller var. Biliyorum on sekiz bin altı yüz elli pil var bunların içinde. Şu, e, şeyler, bataryalar çıkabiliyor olsaydı çok güzel olurdu. En azından <laughs> belki de biz kendi pilimizi kendimiz değiştirir olurduk. Ama tabii ki firmalar bunu yapmıyorlar. Neden? Çünkü yeni bir akü satabilmek için. <laughs> Arkadaşlar bu farkı görüyorsunuz. İkisi de dört amper ama ebat olarak birazcık daha büyük. Sanırım bundaki piller birazcık daha, ama yani ağırlık olarak çok fark yok gibi. Birebir aynı ama birazcık ebat büyümüş. O da büyük bir ihtimalle, e, şey makastan dolayı büyümüştür arkadaşlar. Diğer ikinci bir farka gelelim. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. Şöyle ebat farkı var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz. Tabii bu makine, e, nasıl diyeyim size, otuz yedi otuz sekiz milim, bu ise kırk milim. Haliyle bu ebat farkı olması normal. Ama, e, farklı, e, şeyler de var. Onlardan bahsedeyim. Mesela benim en büyük şu, e, makinede yaşadığım, budama makasında yaşadığım sıkıntı şu görmüş olduğunuz civata yerleri. Yani kesim yaparken gevşiyor ve gevşediği için şu şurası oynadığı zaman böyle, e, ses yapıyor. Katır kutur ses yapıyor ve haliyle kesmiyor. Bu gerçekten can sıkıcı. Elinizde sürekli alt, elinizin altında mutlaka bir şey olması lazım. Anahtar olması lazım. Alyan olması lazım. Çünkü gevşiyor arkadaşlar. Ve ben bunda bir modernizasyona gittim. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi şuralardan vida attım. Görüyorsunuz. Neden vida attım? Arkadaşlar bunun içindeki plastik burada biliyorsunuz. Şuralarda alyanlar vardı. Alyanlar. Biz bunları sıkarken içindeki plastikler çatırt diye kırılmış. Ve biz de mecburen böyle bir çözüm bulduk. Yani makine ikinci senesinde, e, bayağı bir <laughs> tadilat gördü diyebilirim. Ama bu makinede gördüğüm kadarıyla öyle bir şey söz konusu değil. Bundaki mekanizma daha farklı. Tabii bunu uzun kullanımlarda test etmek lazım. Yani şu iç yapısını merak ediyorum ama şu an açmayacağım <laughs> kesinlikle. Çünkü hem alet benim değil hem de <laughs> hiç kurcalamaya gerek yok bence. Ee, Özcan abi kendisi kurcalamak isterse kurcalar ama ben kurcalamayacağım. Ama gördüğüm kadarıyla burada bir iyileştirmeye gidilmiş şu kısımda. Buradaki, e, şeyler görülmüş herhalde, büyük bir ihtimalle hatalar görülmüş diyebilirim. Ve bunda öyle bir şey söz konusu değil. İsterseniz şöyle, e, makinelerimizin ikisini de çalıştıralım. Seriliklerine bakalım.
Evet. Şöyle ikisine de aynı anda tetik yapalım. Bakalım ikisi de şu an tam performansta. Kapanma hızları aynı. Birazcık daha daraltalım. Daralttık. Ve gördüğüm kadarıyla ikisinin de tetiklemesine bastığınız zaman ikisi de aynı e, hızda hareket ediyor diyebilirim. Ama bu birazcık daha ağır bir model. Görüyorsunuz zaten ebat olarak da <laughs> bayağı cüsseli bir cihaz. Arkadaşlar görüyorsunuz ikisi de ebat olarak baktığınız zaman bu birazcık daha ele geliyor. Bu birazcık daha ağır bir cihaz. Kullanırken e, kol kası yapabilirsiniz. Ama tabii e, dalları kesecektir diye düşünüyorum. Şöyle bir dokunuş yapalım. Gözüküyor mu? Gözükmüyor tabii. Aslında bunu birazcık kalın dalda denemek lazım. Şöyle yapalım. Şöyle bir dokunuş yapalım bakalım şuradan beri. Gözüküyor mu? Evet. Makasımızı tam performansı açtık. Bana mısın demedi. İsterseniz şöyle şunu da deneyelim. Gözüküyordur inşallah. Evet. Tabi bu birazcık daha kalın dallara girerken daha rahat giriyor. Bakın mesela gözüküyor mu bilmiyorum. İnşallah gözüküyordur. Ama diğeri çok girmekte zorlanıyor. Ama genel hatlarıyla baktığımız zaman makine gayet güzel. Ben beğendim ama artı bir avantajından daha bahsedeceğim. Şimdi onun için tekrardan patpatımızın yanına gidelim. Şöyle aletlerimizi kapatalım. Yerlerine koyalım. Çünkü bunlarla çok fazla bir işimiz yok. Dediğim gibi buradaki şu oluşum hoşuma gitti. Buranın daha sağlam olduğunu düşünüyorum. Veya bana öyle geliyor. Kullananlarınız vardır. Bu sezon itibariyle alan arkadaşlar gördüm. İnşallah memnunlardır. Ama tek şikayet ettikleri noktanın ağırlığı olduğunu düşünüyorum. Onun dışında şikayet ettikleri bir nokta olduğunu düşünmüyorum. Bu yüksek dal budarken de bize bir artı avantaj sağlayacak dört milim açıklık. Batarya göstergesi de aynı zamanda burada. Yani burada olması da bizim için bir artı avantaj olduğunu düşünüyorum. Burada olmasından ziyade. Çünkü burada direkt gözümüzün önünde.
Yani aslında kolaylık, öyle söyleyeyim. Şimdi diyeceksiniz ki burada olmuş, burada olmuş, ne fark eder? Ama e, ufak ayrıntılar her zaman için önemlidir diye düşünüyorum. Bataryamızı sökelim. İki batarya, mesela bu batarya benimkini oluyor. Ama onu, benim bataryam bunu olmuyor. Nedense onu anlayamadım. Yapısı farklı sanırım. Şunu kapatalım. Çok fazla da işim de var. <laughs> Bir budama yapmam gerekiyor. Şunu kapatalım. İçinde dediğim gibi, yani bunun detaylı incelemelerini görmüşsünüzdür. Şarj aleti ve takım aletleri var. Arkadaşlar benim en çok hoşuma giden kısma geliyoruz. En çok sorun yaşadım. Şu görmüş olduğunuz uzatma aparatı bizim için en önemli aletlerden bir tanesi. H K T yetmiş altı sıfır sekiz. Evet. Bu da benim H K T yetmiş altı sıfır sekizim. Bakın. Aradaki farka bakın. Yani şu kadar fark, hatta şimdi açayım. Benim en büyük sıkıntı yaşadığım. Keşke benim de uzatma aparatım bu kadar uzun olsaydı. Benim dallarım o kadar uzun ki. Evet, görmüş olduğunuz gibi, umarım gözüküyordur. Bakıyorum, gözükmüyor. Hatta birazcık daha geriye gideyim. Şöyle. Yani daha da geriye gittim. Yaklaşık yarım metre aralarında fark var arkadaşlar. Şimdi burada yüksek dalım olsa da göstersem. Mesela aldım bunu, yükseğe çıkarttım bakın. Aldım, bir de benimkini aldım. Yükseğe çıkarttım. Aradaki farka bakın. Umarım gözüküyordur. Gerçekten şu şunu yapmışlar arkadaşlar. Bunu uzatmışlar. Mükemmel bir iş yapmışlar ama amasına geleceğim. Bu uzatma aparatlarında yaşadığımız sıkıntı, ithalatçılara sesleniyorum. Yani sizden ricam, artık şu düz olmasından ziyade bükülür şekilde yaparsanız bizim için çok iyi olacak. Çünkü biz mesela şurada bir dal var, dikine çıkmış. Ben buna nasıl vuracağım bu makasla? Böyle nasıl geleceğim? Yani gerçekten zor. Eğer biz buradan, eğer şu kısım bükülüyor olmuş olmuş olsa biz rahatlıkla makasımızı Oraya vuracağız. Ekstra bir başka bir cihaz kullanmayacağız. Bunun boyu ideal gibi ama birazcık daha uzayabilir. Yani bunu birazcık daha uzatabilirsiniz. Özellikle ithalatçılara sesleniyorum. İnşallah sesimi duyarsınız. Mesela bazı markalarda görüyorum, e, bu şekilde bükülebilir yapmışlar ama e, makinelerin performansı birazcık düşündürücü. Yani hem çok uygun fiyata satıyorlar. Hatta alan bir e, abimizden dinledim. Yani şöyle söyleyeyim. E, Selami abinin videosunda izlemiştim. En son e, ismini bir hatırlamaya çalışıyorum. Ali abiydi yanlış hatırlamıyorsam. Onun bahçesinde budama yapıyordu. E, Ali abinin, Ali abi değilse de affetsin beni. <laughs> Abi kusura bakmasın, ismini hatırlayamadım. O böyle bükülebilir bir makas gördüm onda. Ama onda herhalde tahminime göre ben de internette gördüğüm ucuz makaslardan almış kullanıyormuş ama memnun değil tabii ki. Ama o bükülüyor olması, boyunun uzun olması bir avantaj. Ama tabii biz şimdi yukarıda kalın dal keseceğiz. Nasıl keseceğiz? Gerçekten de e, makine performansı değilse sıkıntı. Özellikle işte Haktaş'a sesleniyorum. Önümüzdeki sezonda böyle bir hazırlık yaparsanız sevinirim. Hatta şöyle söyleyeyim, bizim eski makinelerimize de uyumlu olursa süper olur. Yani çünkü e, çiftçinin buna ihtiyacı var. Fındıkçının, ağaç işiyle uğraşanın buna ihtiyacı var. Çünkü üç dört tane makine almak gerçekten maliyetli. Biliyorum sizler de para kazanmak istiyorsunuz. Her sene yeni model çıkartarak. <laughs> Ama e, birazcık da birbirlerine uyumlu olsalar güzel olur. Mesela gördüğüm, onlarda gördüğüm bunun artı avantajı şu. Şöyle söyleyeyim, bunun belki şöyle takması zor geliyor olabilir. Şöyle baktığınız zaman vidaları vesairesi, ama şöyle söyleyeyim, bu daha güven, güvenlikli bir sistem. Bunun bükülebiliyor olması daha güzel. Mesela bazılarını gördüm takmalı. O takmalıların hani böyle ne bileyim bazen ben çalışırken bataryam düşebiliyor. Ya Allah göstermesin orada hani makine oradan çıkabilir mi? Onun güvenliği nasıl? Onu hiç bilmiyorum gerçekten. Bu kafamda soru işareti. Çünkü hiç elime alıp denemedim. Hani görmedim. O yüzden de bir şey diyemiyorum. Ama dediğim gibi inşallah ithalatçılar önümüzdeki sezonda böyle bir yeniliğe giderler. İki makinenin de performansı gayet güzel. Ee, zaten daha önceki videolarda izlemişsinizdir. Kullananları görmüşsünüzdür. Budama makası alıyorsanız alabileceğiniz bir iki marka var. Yani üçüncüsünü ben daha şu an bulamadım. Bulamadım ya da görmedim. Yani hatta şöyle söyleyeyim, fiyat olarak da düşünmek lazım. Mesela e, ben e, Suka'yı da gördüm. Baktım, araştırdım. Hatta benim e, cihazımın içindeki devre arızalanmıştı. Suka, Suka'nın e, yedek parçalarını satan internet sitesinde bir yer vardı. Pars Endüstri olması lazım. Oradan o devreyi sipariş verdim. Suka'nın iç devresi. Aldım, taktım, birebir aynısı çalışıyor arkadaşlar. İçleri birebir aynı, renkler değişik. Bazı bazılarında ebatlar değişik. Mesela ben e, hatta şurası kırık diye değiştireyim dedim şu gövdeyi. Gövdeyi değiştireyim dedim ama e, Suka'nın gövdesi birazcık daha büyük geldiği için <laughs> onu buna uyduramadık maalesef. Ben de bu şekilde devam edeyim dedim. Devre, hatta böyle bir sıkıntı yaşarsanız hani Suka ile Haktaş'ın devreleri birebir aynı. Hatta belki çoğu markanın içindeki devrede aynı olabilir. O yüzden de hani burada esas önemli olan makasın performansı. E, Suka da güzel bir ürün. Haktaş da güzel bir ürün. Burada hangisini alırsanız alın pişman olmayacaksın. Çünkü benim gözümde birisi mavi, birisi turuncu. Ee, ama ben Haktaş'ı beğeniyorum şahsen. E, fiyat performans da bir ürün. Gerçekten hakkını veriyor. Hatta e, kendilerinden ricam e, bu budama konusunda az önceki söylemiş olduğum uzatma aparatı konusunda e, geliştirmeler, iyileştirmeler yapmalarını rica ediyorum. Önümüzdeki sezonda herkesin bu uzatma aparatını <laughs> almasını e, tavsiye ediyorum. İnşallah tabii Haktaş firması sesimizi duyarsa, böyle bir yeniliğe giderse. Ama dediğim gibi işte Suka olsun, Haktaş olsun birebir e, birbirlerinin aynısı diyebilirim. Çünkü Suka'ya bunu söyleyemiyorum. Çünkü ben Haktaş'ı beğeniyorum. Çünkü fiyatları da gayet makul. Ve turuncu renkte bana güven veriyor. Güç hissi veriyor. Yani <laughs> traktörlerde böyle turuncu renkli traktörler de insanların her zaman hoşuna gitmiştir. Benim de tarım aletlerimde böyle turuncu renk olursa, yani nedense budama makaslarında kırmızı bana böyle şey gelmiyor, çekici gelmiyor ama turuncu gayet <laughs> güzel. Şimdi renklerin de böyle bir insanlarda algısı olduğunu söyleyebilirim. Konuyu çok uzattım. Şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Böyle incelemeler devam edecek inşallah. Vakit buldukça şu an kendi işimden feragat ediyorum ve size bu tanıtımı yapıyorum. Şimdi birazdan kendi işime devam edeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.